Sizi de mi uyku tutmadı? Çocukken gece olsun istemezdim. Gündüzleri annemle babamın yokluğuna katlanırdım. <laughs> Ama geceleri bitmek bilmezdi. Uyu derdim Ayşe, uyu. Hiçbir şey olmasa da bir şekilde sabah olur derdim. Şimdi de Ferit yok diye uyuyamıyorum. Beni geliniz olarak kabul etmeyin. Ama izin verin. Ferit'le birbirimizi sevmemize izin verin. Ben annesiz babasız büyüdüm. Alışkınım. Sizin beni gelin olarak kabul etmemeniz bana acı vermez.
Annesiz büyümenin nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum Ayşe Hanım. O yüzden sizi anlayamam. Gelin kaynana meselesine gelince, madem size acı vermiyor, o halde bir sorun yok. Ferit'le ilgili bir hayalin varsa da bir an önce uyan da gerçekleri gör. Ferit seni buraya getirmeden üç gün önce ömrünü başka bir kıza adamıştı. Onunla ilgili hayaller kuruyordu. Aranızda her zaman kırık bir aşk hikayesinin gölgesi olacak. Bununla baş edebilecek misin? Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Uyumadın mı hala?
Uyumadım. Seni bekledim.
Geldim. Hadi git yat.
Ben yatarım. Hadi sen git uyu.
Tamam anne. Sana da iyi geceler. Allah rahatlık versin.
Sana da oğlum.
Ayşe,
Buradayım.
niye uyumadın sen?
Hallettin mi işlerini?
Hallettim, hallettim.
İyi.
Sen iyi misin peki? Bir şeye canın sıkılmış gibi.
Yo. Niye canım sıkılsın ki?
Bilmem. Gözlerinde bir endişe bulutu var sanki.
Senin de.
Ama seninkiler biraz serseri gibi.
Seninkiler de biraz gizemli gibi.
Kıskanıyorum işte. Yaraların kapandı mı bilmiyorum. Annen haklı mı Ferit? O kıza karşı içinde hala bir şeyler varsa, aklın karışırsa diye ödüm kopuyor.
Gel. Gel. Hiçbir şeyi kafana takma olur mu? O bulutları da kov gitsin. Hadi bakalım.
Kalp Yarası A T V'de.